Big Ass.
Bir sen söyler, bir de beni dinler misin ey kardeşim? Yıllar yılı bu yollarda ömrümü harcamışım. Yıllar yılı aşk uğruna hayatımı kaybetmişim. Hangimiz usanıp, hangimiz bıkacağız, hangimiz yıkılmadan sabahı bulacağız? Ben usanmam, ben bıkmam, ben onsuz yaşayamam. Ben her gece gizli gizli ağlamasam uyuyamam. Ben her gece sessiz sessiz hıçkırmasam uyuyamam.
Big Ass.
Her sabaha umut dolu adımlarla koşuyorum. Bunca çile dertten sonra hayret nasıl yaşıyorum. Bunca çile dertten sonra şaştım nasıl yaşıyorum. Çok şey var anlatacak sevgiden, aşktan yana. Teselliye kalkışma, faydası olmaz bana. Öyle sevdim, sevilmedim, sevenimi bilemedim. Kim yüzüme güldüyse onu bana dost bildim. Kim yüzüme güldüyse onu bana dost bildim. Bırakalım bu mevzuyu, sonu gelmez sözlerin. Bak, doluverdi ağlamam diyen gözlerin. Haydi kalk, sigaranı unutma, burası kapanıyor. Bu saatte bulamayız, sigarası da sabah olmuyor.
Dünya mı karanlık yoksa ben mi görmüyorum? Yaşamak azap oldu, sürünüyor, ölmüyor.
Dünya mı karanlık yoksa ben mi görmüyorum? Yaşamak azap oldu, sürünüyor, ölmüyorum. Akşam güneşi aşıyor, yine dertleri başlıyor. Ufuktaki kızıl gurur yüreğimi ateşliyor. Akşam güneşi aşıyor, yine dertleri başlıyor. Ufuktaki kızıl gurur yüreğimi ateşliyor.
Big Ağız.
Dertli çalma garip sazım, bugün yaralarım azgın. Yıllar yılı gam çekerim, yorgun gönlüm bitik ezgin. Dertli çalma garip sazım, bugün yaralarım azgın. Yıllar yılı gam çekerim, yorgun gönlüm bitik ezgin. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl gurur yüreğimi ateşliyor. Akşam güneşi aşıyor, yine dertleri başlıyor. Ufuktaki kızıl gurur yüreğimi ateşliyor.
Vakit gecenin yarısı olmuş, el ayak çekilmiş, sokaklar bomboş. Kalbin acır mı? Bir görsen beni, içmeden sarhoşum, içmeden bir hoş. Bu aleme geldim ne uzadım ne kısaldım. Ben sana hayatı verdim, hayatımdan usandım. Bu aleme geldim ne uzadım ne kısaldım. Ben sana aşık oldum, hayatımdan usandım. Yenildim sana, baş edemedim.
Big Ağız.
Ne seninle, ne kendimle, ne kaderimle. Sen yoksun artık, yapayalnızım. Şimdi hayalin var viran evimde. Bu aleme geldim ne uzadım ne kısaldım. Ben sana hayat verdim, hayatımdan usandım. Bu aleme geldim ne uzadım ne kısaldım. Ben sana aşık oldum, hayatımdan usandım.
Keşke şeyini açsaydım.
Almaz.
Öyle mi? Heh. Neyse bu bizim e, son keyif kahvemiz artık. Burada biraz tur attık.
Buradaki yani sonuç.
Evet buradaki canım.
Bu hayat.
<laughs> Ee, neyse burada e, Karamürsel miydi lan burası? Ha, Kara, Karamürsel'de biraz e, sahilini dolaştık.
Karamürsel'de
Hafif çarşısında tur attık. Ondan sonra burada kahvemdeki abilere sorduk. Bize bizi bir balıkçıya yönlendirdi. Orada balığımızı yedik, çorbamızı içtik.
temiz hava.
Genel güzel bir temiz hava aldık. Ayrıca herkesi buraya gelmesi için şey yaparız yani, değil mi?
Tavsiye ederiz.
Destekleriz, tavsiye ederiz burayı.
Evet.
Neden derseniz hem uygun hem güzel.
Güzel bir yer.
İnsanlar öyle çok soğuk değil. Muhabbet ediyoruz.
Balık yedik. Söyledim mi?
Söyledim, balık yedik tabii canım.
Balık çorbasını içtik.
Evet.
Salatalı falan.
Şimdi işte dediğim gibi son keyif kahvemizi içiyoruz.
Gayet uygun fiyat.
Bu kahveleri bitirdikten sonra yavaş yavaş yolu tutacağız.
Az önce yola koyulacak.
İşte <laughs>
Yağmur dinmedi. Hala devam ediyor. <laughs> Bir ihtimal belki diner umuduyla.
yok yok dinmez çünkü yarına kadar fırtına bekleniyor. Biz fırtınaya yakalanmadan vapurumuza yetişip Pendik'e gitmek istiyoruz açıkçası. Hakan da sağ olsun evi boşaltmış, annesini göndermiş. Abi gel sürprizim var dedi.
Çok da elimden.
Ben de çok merak ediyordum sürprizi, yani ne olduğunu. Ya iş yaptıracak ya da yaptırmayacak.
Başka bir şey yaptıracak. <laughs>
<laughs> İşte bakacağız yavaş yavaş. Bu arada burada da iskele varmış. Merak ettik nereye gidiyor diye buradaki vapurlar. Buradaki vapurlar şey genelde Körfez içinde dolaşıyor. İşte Hereke'ye falan gidiyor, Dilovası'na falan, değil mi?
İzmit tarafı.
İzmit, yani İzmit Körfez içinde tur atıyormuş. İstanbul'a doğru geleni yok açıkçası.
Yalova tarafına da gitmiyor.
Yalova'ya da yok, gitmiyor.
Gitseydi belki olabilir.
Evet. Ama burayı tavsiye ederiz. Güzel bir e, şehir değil ama kasaba.
Aydın da bir yer değil mi? Aydın bir kasaba bir. Yani çok şey değil böyle hani kapalı, muhafazakar çok gözükmüyor yani.
Evet evet. Öyle yani aynen öyle. Yani muhafazakar da olsa şey değil.
Yok yok hani aşırı böyle şey değil.
Evet. İnsanları sıkıntılı değil. Aslında yerler güzel. Sadece bugün biraz yağışlı olduğu için çok fazla dolaşıp sizlere çok şey çekmedik ama e, çok değil bence.
<laughs> Çok kötü.
Daha da çekebilirdik. Biraz yağış nedeniyle biraz dolaştık. Biraz içeri girdik. Dolaştık, içeri girdik. Şimdi işte kahvemizi içip yola çıkacağız. Bizi izlemeye devam edin. Biraz daha yolda çekeceğiz. Biraz daha <laughs> ıslanacağız. Farklı stiller deneyeceğiz yolda. Ben naylon poşet falan aldım.
Sırt üstü <laughs> yüzme falan herhalde.
<laughs> Ama da kalkıp bisikleti kullanacağız. Ayaklarımıza su gelmesin diye. <laughs>
Ne kadar su geçirmez yağmurluk falan giysek de <laughs> olmuyor.
Bakacağız yani. Evet, su geçiriyor ama çok şükür bir sıkıntımız yok.
Çöp poşetiyle bakalım nasıl performansı.
Evet. Bu genç yaşımızda yaptık yaptık kardeşim. İleriki yaşlarda hiçbir bok yapamayız. Kışın